Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam, teşekkür ederim.
Ee, saç ekimi öncesinde ve sonrasında yaşadığınız duygusal ve fiziksel değişimler nelerdir?
Ya saç ekiminden önce herkes gibi aklımda soru işaretleri var. Ee, bu süreçte toparlanma süreci nasıl olacak? Ee, normal sosyal ortama kendimi nasıl hazır hissedeceğim? Ee, bununla alakalı şüphelerim vardı ve acı en önemlisi. En korktuğum olay iyileşme sürecindeki kullanacağım ilaçlar, bunların yan etkileri, sosyal hayatıma etkili midir konusunda biraz tereddütlüyüm. Ama herhangi bir işlem esnasında bir süreç, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Toparlanma süreci gördüğünüz gibi çok hızlı bir iyileşmeyle sağlandı.
Evet.
Bu konuda size teşekkür ediyorum.
Saç ekimi yapacak olanlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Saç ekimi e, bu konuda herhangi bir tereddütleri olmasın. E, şiddetle tavsiye ediyorum çünkü işlemden önce ben fotoğraflardan kaçıyorum. Fotoğraf çekinemiyorum. Şu an çok gönül rahatlığıyla arkadaş ortamında, sosyal ortamda çok rahat bir şekilde fotoğraf çekiyorum. Buradan Serkan Hocama, Serkan abiye, Akın Bey'e çok teşekkür ediyorum. Süreç boyunca onuncu ay olmasına rağmen Akın Bey hala telefonları güler yüzle açıyor ve hala süreçte destek olmaya çalışıyor. Bu konuda önce Serkan Bey, Serkan Hocama ve Akın Bey'e çok teşekkür ederim iletiyorum.